Cemre mi? Arayı bu kadar soğutma onunla diyorum oğlum. Çok da üstüne gitme. Sonra senin gerçekten suçlu olduğunu inanır.
Anne, yapma böyle ya. Zorlama artık ne olur. Gerçeklerden de uzaklaşma bu kadar. Sağlıklı bir durum değil seninki.
Sen de bana böyle yüklenme. Ne demek istediğimi bal gibi anladın.
Günaydın.
Günaydın.
Tam arıyordum ben de şimdi.
Ben de arayıp uyandırsam daha iyi olacak diye düşündüm.
Hayrola sabah sabah?
Seni almaya geldim. Evin önündeyim.
Atıyorsun.
Cemre mi?
Nereden esti?
Gece bu taraftaydım. Vaniköy'de bir arkadaşımda kaldım. Sabah da okula geçerken şunu da alıp öyle gideyim dedim. Fena mı ettim?
Yok yok iyi yapmışsın.
E hadi in o zaman. Bekliyorum.
Tamam geliyorum hemen.
Kim o? Banu mu?
Hı hı.
Arabaya bak. Yukarı çağırsaydın çay ikram etseydik.
Okula gidiyoruz anne. Boş ver şimdi.
Biraz ileri alır mısınız? Çıkacağım da.
Hı, tabii.
Günaydın. Dört simit, iki çatal lütfen.
Günaydın. Sen baksana şuna. Tamam usta. Hanımefendi, başka bir yere çekin, durmayın burada.
Çok kalmayacağım ben.
Dükkanın önünü kapatıyorsunuz lütfen.
Sami! Sami!
Ne?
Tamam, tamam. Dursun bırak.
Biraz ileri lütfen.
Hoşça kal baba.
Babam mıydı?
Hı hı. Penceredeki de annem.
Hoşça kalın.
Sami.
Ne? Neyse ne.
Kabalık ettim. Bir inip merhaba deseydim.
Boş ver.
Ayıp oldu ama. Keyfin nasıl?
İyi. Gayet iyi.
Çok sevindim. Niye bakıyorsun saate?
Ya aslında Cemre'ye uğramam gerekiyor beş dakika.
Tamam. İş yerine mi gidecektin?
Yok, evine.
Yolu tarif et.
Neyse ya, boş ver şimdi.
Ya tamam uğra işte. Vaktimiz var. Ben dışarıda beklerim seni.
Yok yok boş ver. Akşam dönüşte uğrarım zaten.
İyi. Sen nasıl istersen.
Yanlış saptın.
Yo, doğru yoldayım.
Buradan gidemezsin, yolu uzatmış oluruz. Nereye gidiyorsun?
Okul kırmak için güzel bir gün bence.
Banu nereye dedim?
Tekneye. Şimdi sen de bineriz tekneye. Adanın arkasında bildiğim çok güzel bir yer var. Sessiz, sakin, tam kafa dinlemek için. Aa, hadi yapma böyle. Bugün ders dinleyecek halin var mı? Onu söyle bana.
Yok.
E o zaman gidiyoruz. Gideriz, konuşuruz uzun uzun. Dertleşiriz, güzel bir yemek yeriz, hayal kurarız. Güzel olmaz mı?
Bilmem.
Güzel olur. Olacak. Hadi. Hadi. Selam. Şuradaki bizim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Aklım seveyim ya. Harika bir gün olacak.
Banu ben gelemem.
Güney lütfen.
Kusura bakma, halletmem gereken işler var.
Cemre'yle.
Hem Cemre'yle hem de kardeşimle. Görüşürüz. Sana iyi eğlenceler.
Güney.
Ne yapıyoruz Banu Hanım?
Elinin körünü.